Subaylar Derneği Çelenk sunumu. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği İstanbul İl Başkanlığı Çelenk sunumu. Atatürk Vakfı Çelenk İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunlar Derneği Çelenk sunumu.
Başkan, başarılar dileriz. Kolay gelsin. Ee,
Değerli katılımcılar, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünde siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları çelenk sunumları sona ermiştir.
neresindensiniz? Trabzon. Vakfıkebir'de. Tam neresinden?
Arz ederiz.
Herkes. Sağ olun. Memnun oldum.
Başkan görüşmek üzere. Başkan.
Hayırlı olsun.
Eskiden böyle değildi. Eskiden böyle değildi.
Memnun oldum. İyi bayramlar. Sağ olun. İyi günler. Ah ne güzel. Hayırlı olsun. Çok sevindim. Çok sevindim. İyi bayramlar büyük adam. İyi bayramlar.
Çok da tatlı.
Olur bitti mi?
Ama
Bakın biraz geri gidelim. Güzel bayramlar olsun.
Buradayız efendim.